Arkadaşlar herkese merhabalar. H T M L derslerinin altıncı videosuyla karşınızdayım. Bu videoda linkleme işlemini nasıl yapacağımızı ve A etiketinin nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Hatırlarsanız son videoda, e, izlemeyenler için sağ üstte çıkan karta basarak gidebilirler. Orada sayfamıza resim eklemeyi ve onun özelliklerinden bahsetmiştik. Burada link özelliğinden bahsedeceğiz ve bu link işlemini başarabilmemiz için kullandığımız bir A etiketimiz var. A'ya basıyorum, Enter'a basıyorum. A etiketim oluşmuş oldu. Burada bunun kullanışını şöyle anlatabilirim. Mesela sayfamıza, e, kullanıcıları yönlendirmek istediğimiz bir yer var. Bir yazı koyuyoruz ve kullanıcılar o yazıya bastığı zaman link bağlantısıyla birlikte o sayfaya yönlendiriliyor. Mesela buraya YouTube diyorum. Bunu kaydediyorum. Sayfama geri geliyorum, çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi burada üzeri mor bir şekilde oldu ve altını çizdi. Bu, e, linklendiği anlamına geliyor. Ancak buna bastığım zaman şu an için hiçbir şey olmadığını görebilirsiniz ve fark ettiyseniz mouse'um üzerine gelindiği zaman tıklama işareti oluyor. Şimdi bunu nasıl YouTube'a yönlendireceğiz? Bakın burada aynı resimde olan S R C ve alt özelliği gibi burada bir href özelliğimiz var ve buradan bize bir link girmemizi istiyor. Buradan hemen şu şekilde tarayıcıma geliyorum. Buraya YouTube yazıyorum. Hop, buradan olmuyor tabii ki. Şuraya gelelim. Buraya mesela YouTube diyorum. Hı. YouTube linkini alıyorum. İndirdim. İndiremedim. İndirdim. Koda geliyorum ve buraya linkimi yapıştırıyorum. Kaydediyorum. Tekrardan tarayıcıma gidiyorum. Sayfamı yeniliyorum ve buna bastığımda YouTube'a gidebiliyorum. Şu an tarayıcı, e, projemizi çalıştırdığımız tarayıcıda olduğumuz için böyle bir ekran geldi. Ancak götürebiliyoruz. Şimdi bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Onun dışında eğer istersek ki kullanıcı gelsin, buradan YouTube'a bassın ve YouTube yeni bir sekmede açılsın istersek buraya ekleyebileceğimiz bir diğer özellik target, hedef. Target özelliğimizi kullandığımız zaman bize dört tane opsiyon sunmakta ve biz blank'i seçersek artık linkimiz yeni bir sekmede açılacak. Bakın basıyorum ve yeni bir sekmede YouTube'um açılmış oldu. Onun dışında gösterebileceğim sadece yazı türünde değil, A etiketiyle bir şeyleri sarmalayabilirsiniz. Şurayı şimdilik kapatıyorum. Gözünüzü kirletmesin. Buraya geliyorum. Bir A etiketi oluşturdum ve A etiketinin arasına bir image etiketi oluşturuyorum. Şimdi Burada ben daha önce derse başlamadan önce bir LinkedIn P N G diye bir dosya indirmiştim. Buraya geliyorum. Bunu resimlerimin içerisine atıyorum. Şimdi resim eklememizi bir önceki derste görmüştük ama onu da bir tekrar etmiş olalım. Buraya resimler diyorum. LinkedIn resmimi seçiyorum. Altta hatırlarsanız bir uyarı veriyordu. Resim doğru yüklenemediği zaman resim bulunamadı tarzında bir uyarı versin bize diyorum. A etiketimin içerisinde resim etiketi kullandım ve resmimi içeriye tanımladım. Şimdi buraya geliyorum ve LinkedIn'e nasıl gidilebileceğini, e, linkini giriyorum. Tarayıcıma tekrar geldim ve buraya diyorum ki işte LinkedIn yazıyorum. Benim sayfama gidelim. Buradan kendi sayfamın linkini alıyorum. Tekrardan koduma geliyorum. F kısmında linki yapıştırıyorum ve kaydediyorum. Şimdi tekrardan tarayıcıma gittiğim zaman yeniliyorum ve gördüğünüz gibi bu artık bir link olmuş oldu. Şöyle resmimizin biraz özellikleriyle oynayalım. Çok büyük oldu. Width diyorum, elli diyorum ve kaydediyorum. Genişliğini elli olarak ayarladım ve küçük bir ikon olmuş oldu. Buraya geliyorum, basıyorum ve LinkedIn'e gitmiş oluyor. Tabii ki giriş yapmamız gerekmekte. Şuradan YouTube'u kaldırayım. Biraz kafamız karışmasın. Siliyorum, kaydediyorum. Yeniledim. Ve bu şekilde LinkedIn yönlendirmesi yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi gitti. Onun dışında bunun yeni bir sekmede açılması için bu konudan da bahsetmiştim. Href'in yanına geliyorum ve target özelliğimi kullanıyorum. Blank özelliğimi seçiyorum. Tekrardan sayfamı yeniliyorum. Linkleme işlemime bastığım zaman yeni bir sekmede istediğimiz linke yönlendirilmiş oldu. Yani içerisine linkleme işlemini yazılarla da yapabilirsiniz. Aynı şekilde A etiketiyle image etiketini sarmalayarak resimden yönlendirme işlemi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bunları bilsek yeterli. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.